Hazır çocuklardan bahsetmişken şu sıralar yaşadığımız bir problemi de konuşalım. Birçok çocukta yüksek ateş ve boğaz enfeksiyonu var şu sıralar. Pek kimse farkında değil ama aslında tüm bu sorunların sebebi beta mikrobu. O yüzden de aman dikkat diyelim, çünkü dikkat edilmezse işin sonu yoğun bakıma kadar varabiliyor.
Cerrahpaşa Çocuk Acil'deyiz. Burası kırmızı alan. İlk başvurulan yer şu anda on dört yatak var, var burada ve on dört yatakta dolu.
Acil e, tamamen dolu. Yoğun bakımımız dolu. Yatacak yerimiz gerçekten yok. Aşağı yukarı İstanbul'daki bütün hastaneler benzer durumda.
Çocuk acillere başvurular üç dört kat arttı. Mevsimsel hastalıklar erken dolaşıma girdi. Beta mikrobu acilleri kasıp kavuruyor.
Bizim acilimize e, normal koşullarda günde ortalama yüz, yüz yirmi, yüz otuz hasta gelir. üç yüzlerin üzerine çıkmış durumdayız.
Kusma, mide bulantısı, karın ağrısı, e, boyunda da şişlik var. Virüsten şüpheleniyorlar. Şu anda kültür...
Herhalde tahlil beta virüsü için anladığım kadarıyla.
Evet evet kültür testi yaptık. Bademciklerindeki şişlik tetikliyormuş. Bademcikleri de virüsün tetiklediği. Yani zincirleme gidiyor hepsi.
Şişmiş, daha önce yoktu böyle bir şişlik.
İlk defa, ilk defa böyle bir şişlik oluştu.
Şurası sıkıcı ağrıyor.
Bu kış biraz zor geçecek. A grubu beta hemolitik streptokoklarda ya da kısaca beta mikrobunda nefrit ya da kalp romatizması gibi bir takım hastalıklara yol açabilir.
Beta virüsü bir eve girdi mi mutlaka bütün çocukları sarıyor. Arya bebek nefes darlığı şikayetiyle geldi hastaneye. İki tane abisi de bu hastalığı atlattı.
Şu anda hava veriyorlar. Bakalım inşallah iyi olacak.
Beta mikrobu diye bilinen mikroorganizma boğazda iltihaplanma yapan bir çeşit bakteri. Boğaz ağrısı ve ateşle kendini gösteriyor. Bununla birlikte karın ağrısı, bulantı ve kusma gibi belirtiler de bulunabiliyor. Bademcikler üzerinde beyaz lekelenmeler de görülüyor. Hatta boyunda lenf bezleri de şişiyor. Yıldız ailesinde virüs üç kişiyi buldu. Öncesi abilere geldi, büyük sonrasındaysa Meryem'i yakaladı.
Ateş ve kusma otuz dokuzdu, sonra geldik yani hemen.
Çok yoğun bir hasta akışı var e, acillere. Çok büyük bir kısmı virüs enfeksiyonu alt solunum yollarına da iniyor. İşte o zaman işte zatüre, bronşit, bronşiolit gibi tablolara neden oluyor. Onları yatırmak durumunda kalıyoruz.
Ablasından kardeşine geçti. Nasıl bulaştı bilmiyorum. Dışarıda çıkmadık.
Son yılların en e, yoğun e, enfeksiyonlarıyla karşı karşıyayız.
Bazı çocuklar gelmiyor okula, hastalar.
Çok salgın var. Yani çoğu çocuk gitmiyor. Bizim sınıf mesela kırk beş kişilik, yarısı gidiyor, yarısı gitmiyor.
Beta mikrobunun tedavisi antibiyotik ama
yanlış antibiyotik kullanımı söz konusu. Herkese antibiyotik verirseniz Bunların yüzde doksan doksan beşi boş yere verilmiş oluyor.
Beta mikrobu ihmale gelecek bir hastalık değil. Aksi takdirde A grubu beta strep A iltihabı, kalp romatizması, nefrit, kızıl gibi tehlikeli komplikasyonlara yol açabiliyor. Küresel boyutta endişelenecek bir durum yok. Ama İngiltere'de strep A virüsünden bir haftada altı çocuk hayatını kaybetti.